Hayır.
Niye geldin buraya?
Yemek yemeye.
Şaka yapıyorum, kusura bakmayın. Ben Haydar'la sizi bir tanıştırayım çocuklar. Şöyle dön. Sevgili... Şöyle. Sevgili... Şöyle. Sevgili... Çocuklar dün uykusunu uyumadı. Ondan böyle yapıyor, kusura bakmayın. Haydar.
Efendim.
Tamam, bana dön, izin veriyorum ama seni buradaki arkadaşlarım ile tanıştıracağım için sessiz olmalısın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Sevgili çocuklar, değerli büyüklerimiz, kendisi bir kukla olan bu arkadaşımız Haydar.
Efendim.
Gördüğünüz üzere kendisi bir karga.
Evet.
Bir karga okuluna gidiyor.
Evet.
Kendisi gibi karga arkadaşları var.
Evet.
Ve kendisi gibi karga öğretmenleri var.
Evet.
Ve Haydar geçtiğimiz yaz 4-6 yaş yaz Kur'an kursuna gitmiş. Kimler gitti? Sizce Haydar orada bir şeyler öğrenmiş midir? Haydar'ı test edelim mi? Şimdi bana öğretmeni dedi ki, dur söyleyeceğim.
Ne dedi?
Çocuklar, Haydar'ın öğretmeni dedi ki, dur.
Ne dedi?
Öğretmen dedi ki,
Ne dedi ya?
öğretmeni,
Ne dedi oğlum ya?
ya bir dakika anlatacağım. 4-6 yaşa gitmiş ya çocuklar. Çok güzel şeyler öğrenmiş. Siz biliyorsanız söylemeyin, ben bir Haydar'ı test edeyim. Anlaştık mı? Tamam. Haydar, ilk soruya hazır mısın?
Efendim. Hazırım.
Tamam. İslam'ın şartı kaç?
10.
Çocuklar kaç? Öğrendin mi?
Evet.
Kaçmış?
10.
Haydar, İslam'ın şartı 5.
Efendim.
Sen neden 10 diyorsun?
Ben iki kat Müslümanım ondan.
Sen iki kat Müslüman isen cumalara niye gelmiyorsun?
Evet. Kalabalık oluyor, cumartesi gidiyorum.
Bak aramızda minikler var. Çocuklar, cuma namazı cumartesi oluyor mu? Peki sen sabahları namaza uyanabiliyor musun?
Uyanıyorum.
Sabahları namaza kalkmak için ne yapıyorsun?
Kollarıma ip bağlıyorum.
Kollarına ip mi bağlıyorsun?
Evet.
Öteki ucunu
Anneme bağlıyorum.
annen namaza kalkınca senin ipini çekiyor, uyanıyor musun?
Evet.
Peki annen uyuyakalırsa ne olacak?
Babama da bağlıyorum.
İkisi de uyuyakalırsa?
Muhammed Hoca'ya bağlıyorum, garanti.
Peki Haydar'cığım, şimdi sana bir soru.
Ben sana sorayım.
Sor.
Senin araban var mı?
Var.
Markası ne?
Arabamın markası.
Evet.
Clio.
Namaz mı kılıyor?
Ya Haydar, çocuklar arabalar namaz kılıyor mu?
Efendim?
Kılma. Bir dakika. Sizin arabanızın markası ne?
Mazda.
Mazda. Nerede araba?
Namazda.
Peki Haydar'cığım, biz şimdi az evvel konuştuk.
Efendim?
Kendi aramızda buradaki bütün çocuklar biliyor. Eğer ki sen doğru cevabı verirsen buradaki çocuklar seni biraz alkışlarlar, değil mi çocuklar? Haydar, biliyorsun Gazze'de çok uzun zamandır bitmeyen bir zulüm var.
Efendim? Evet.
Sen Gazze için ne yapıyorsun?
Boykot.
Hocam şaşırttı beni. Bravo. Tebrik ediyorum. O zaman devam ediyor muyuz?
Evet.
Haydar.
Efendim?
Şimdi hocam soruyor. Haydar diyor bir sürü isimler tanıyor, biliyor. Çok sevdiği bir ismin varmış. O ne?
Oğuz.
Neymiş? Oğuz. Gerçekten güzel bir isim. Peki sen Oğuz ismini niye seviyorsun?
Kur'an-ı Kerim'de geçiyor.
Hocam Oğuz Kur'an'da geçiyor mu ya? Haydar.
Efendim?
Kur'an-ı Kerim'de O harfi yok. Oğuz nasıl geçiyor?
Oğuzu billahi mineşşeytanirracim.
Hocam buna bir eğitim yapalım ya. Biraz <laughs> eksikleri var. Biz en iyisi şöyle yapalım. Haydar.
Efendim?
Şimdi bak. Evet söyledi bana da. Haydar'cığım.
Efendim?
Sen madem 4-6 yaş Kur'an kursuna gittin, bunları öğrendin. Bunun şerefine buradaki bütün arkadaşlarımız için çocuklar toplandık ya.
Evet.
Çocuklar ufak bir böyle çocuk şarkısı söylesin mi bize? İster misiniz? Haydar, çocuklar için bir şarkı bekliyoruz senden.
Efendim? Mini mini bir kuş donmuştu.
Haydar'cığım bağırmadan lütfen. Evet.
Pencereme konmuştu.
Bağırmadan. Evet.
Aldım onu içeriye.
Aldım onu içeriye.
Izgara yapıp yedim.
Izgara. O zaman Haydar'cığım, yaz Kur'an kursunda sen bir şarkı öğrenmişsin.
Efendim?
Bak hocam da söylüyor. Çocuklar son olarak bize o şarkıdan bir kuple söylesin mi? Bakalım çok seviyormuş. O zaman Haydar'cığım bekliyoruz.
Tatili gelince yaz kursuma giderim. Siyer, ahlak, ibadet, itikad dersi işlerim. Sadece ders işlemem, oklar zıplar oynarım. Eğlenirken öğreten etkinlikler yaparım. Yaz kursu benim kursum, vermem onu kimseye. Eğer çok istiyorsan hadi gel katıl bize. Gelirsen eğer sen de oynarız bak birlikte. Çeşit çeşit oyunlar, saklambaç ve körebe. Minber, mihrap, kürsü var, camiyi keşfederiz. Bak ne güzel davet var, cami bizim evimiz.
Cami bizim evimiz. O zaman alkışlar Haydar'a geliyor. Teşekkürler.
Sevdiniz mi Haydar'ı? O zaman bu çok güzel etkinlikte bir çok güzel, bizim Ramazan'da Haydar'ın en çok sevdiği şey neymiş biliyor musunuz? Hani Ramazan'da yatsıdan sonra kılınan 20 rekat bir namaz var. Ne namazı? Teravih. En çok diyor teravihte söylenen salavatları seviyormuş. Son kez Haydar'ı salavatla gönderelim mi? Bayrakları göreyim. Kaldır beraber. Salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve ala ali.